Merhaba, bugün otuz Kasım sabaha karşı Ay Uranüs ile karşıt açı yapıyor. Ay Uranüs karşıt transiti duygusal destek ihtiyacınızla çelişen güçlü bir bağımsızlık ihtiyacı yaratır. Bu durum belirsizlik, stres, ruh hali dalgalanmaları veya duygusal e, kopuşa yol açabilir. Gergin, endişeli ve kolayca dikkati dağılan biri haline gelebilirsiniz. Bilinçaltınızdaki değişim ve uyarılma ihtiyacı spontane veya alışılmadık şekilde hareket etmenize neden olabilir. Ancak bu yön veya yaşam tarzında önemli değişiklikler için doğru zaman değildir. Yeni ve heyecan verici bir şey arzu, arzunuz e, engellenirse aşırı tepki e, vermeyin veya isyan etmeyin. Bu yeni bir döngü için bekleme ve hazırlanma zamanıdır. E, bu nedenle de sabırlı olun. Beklenmedik olaylar, ani değişiklikler ve tesadüf karşılaşmalar mümkündür. E, o, o mümkün olduğundan es, e, esneklik ve uyum da gerekebilir. İçgüdüleriniz, sezgileriniz güvenilmez olabilir. Bu yüzden de fevri tepkiler ve duygusal temelli kararlar daha fazla aksaklığa yol açabilir. Ev hayatınız, yakın ilişkileriniz, özellikle de kadınlarla olan ilişkileriniz en çok etkilenen konular olacaktır. Sabah Ay Neptün ile üçgen açı yapıyor. Ay ile Neptün arasındaki üçgen geçişi e, duygularınızı, hayal gücünüzü ve yaratıcılığınızı hassaslaştırır. İdeal bir partner ile hayaller ya da fanteziler kurabilirsiniz. Ancak şu anda özel biriyle tanışmanız da e, mümkün. E, bu etki altında kurulan ilişkiler ruh eşi hissi yaratacaktır. E, müzik, kompozisyon, e, film gibi yaratıcı ve sanatsal çalışmalar tercih edilebilir. Hayal kırıklığına neden olan bir projede atılım yapmak için ilham alabilirsiniz. Neptün film ve kameraları da yönetir. Bu nedenle de rüyalarınızı, vizyonlarınızı kaydetmek için web kamerası kullanmak iyi bir fikir olacaktır. Sezgileriniz şimdi güçlü. Bu yüzden de psikik izlenimlere daha fazla dikkat etmelisiniz. Bir tarot veya psikik okuma ya da bir psikolog ziyareti planlamak için de mükemmel bir zaman olacaktır. Arkadaşlarınız sizi rahatlatmak ya da e, ağlamak için size gelebilirler. Şefkatli ve sempatik yanınız e, güçlenir. Hatta hizmet etmenin yollarını arayabilirsiniz. E, insan hakları, hayırseverlik ve hayvan refahı ilgileneceğiniz alanlar olacaktır. Öğleden sonra Ay Yay burcuna geçiş yapıyor. Kendinizi geliştirmek için çok hevesli olacağınız bir gün.
Başkalarından etkilenmemeye ve tutarlı olmaya da çalışın. Yerinizde duramayacağınız, seyahate çıkma isteğinizin tavan yapacağı bir gün. Fazla iyi niyetli davranmak sizi zarara uğratabilir. Bir anda kendinizi yollarda bulabilirsiniz. İçinizdeki bir ses çok gezen bilir demektedir. Etrafınızdakilere daha üst boyuttan bakarak işin felsefesini anlamaya çalışırsınız. Ancak olmadık abartılı tepkiler vermekten de e, aşırı iyimser olmaktan dolayı da başınız ağrıyabilir. E, havada huzursuz, sorgulayıcı bir enerji vardır. Pek çok duygusal soru sorar ve bu sorulara da yanıt bulmayı beklersiniz. Bu nedenle de geçmiş e, geçiş yapan e, yay ayına bir kaşfin ayı diyoruz. Ve bu da bizi gerçek felsefi veya yaratıcı yeni yolculuklar yapmaya teşvik ediyor. Yay bir ateş elementi. Bu nedenle bu ateşi, ateşte ay enerjisi yaratıcı, son derece içgüdüsel ve oldukça da cesurdur. Yay aynı zamanda değişken bir burçtur. Bu nedenle de bu ay enerjisi çevredeki koşulları alır ve kendini onlara göre şekillendirir. Civa gibi değişir ve ne olursa olsun kolayca adapte olur. Duygusal olarak yay ayı endişelerden kurtulmayı sağlar. Çünkü bu felsefi birkaç gün boyunca ne olacak tavrını benimseme eğiliminde olacaksınız. Bu nedenle ne yapılacağı konusunda endişelenmek yerine gerçekten çözümler bulmak için enerjiyi serbest bırakır. Bununla birlikte yay ay transitinin ruh hali zaman zaman oldukça vahşi ve pervasız olabilir. Bu atılgan bir enerjidir ve kolayca gücendirir diyorum ve güzel bir gün diliyorum. Hoşça kalın.